Herkese merhabalar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'deyiz. Görmüş olduğunuz bu desteği oynayacağız ve daha fazla laf uzatmadan ilk rakibimize geçelim. Evet, ilk rakibimiz bulduk, Marcus King. Madenci ve duvar yıkıcı vardı flamalarında ama hızlı bir deste oynuyor galiba. Bakalım, bizim destemiz biraz ağır. Evet, madenciyi attı. Duvar yıkıcıyı da attı. Şöyle biz rahat bir savunma yaptık ama. Biz de şöyle baloncu atıp bir karşı atak deneyebiliriz bence. Kule birliği var mı? Evet var. Ama o vurur. Şu silahı şurada atacağım ki hiç vurmasın. Kasırgası da varmış. Aman ne güzel. Neyse. Ona ne atacaksın? İskeletler. Yine bir madenci gelecek diye düşünüyorum ama. Bunun çarçöp kartı da vardır ya bayağı. Şu arkadan bir buz haydut atalım. Madenci aynen. Geleceği belliydi. Biri vurdu. Neyse. Orada başka bir kart atmayayım dedim. Çarpmayla savunayım dedim ama. O haydut orada hızlı eritelim ya şeyi. E, Valkür haydutla. Sonra kadar iyi, elinden binası çıkarması güzel oldu. Şimdi şöyle bir oduncu balon yapsak mı? Velox da varmış. Valkür dönmüştür büyük ihtimalle ama. Tamam, güzel. Vur bir tane. Lan ya. Yani gerçekten vurmamak için çok direndi ve başardı balon burada. O yüzden tebrik edeceğim balonu. Onlara çarpalım da. Çünkü kulübünün enerjisi bitecek. Yani orada balon var ya. Maçı satmak için yeminli gibi. Şöyle yine arkadan bu saatte atacağım. Onu keser mi slasher ama tabii ki de izin vermedi. Şöyle bir top atacağım duvar yıkılar, duvar yıkıcısı da gelirse diye. Arkadan bir oduncu. Madencisini atmıştım ama madenci öne attı bu sefer. Tamam, buradan iyi bir atak yapabiliriz. Şöyle bir de özellik basacağım. Tamam, çok iyi bir özellik. Cellat yetişir mi? Geri çekelim onu. Işından artık kuleye. Yok, bizim kartlar bugün maçı satmak için elinden gelen her şey yapıyor da. Cellat sen nasıl geri madenciyi gördün? Şöyle bir top atacağım. Şu arkadan bir silahşör. Büyüsü olmadığı için arkadan rahat çıkabiliyor mu? Güzel bir şey. Adam normal savunmaya yattı. Ben şu oduncu balon yapacağım yine de oduncu evrimi dönsün diye. Yani rahat savunacak zaten şu an, evet, bir şey beklemiyorum ataktan ama. Şu arkadan bir de cellat atalım.
Bu haydut'u hızlı kullanabiliriz bence. Işınlanırsa kuleye doğru. Tam elinden yine binası çıkardı. Bu da güzel. Onun da Evrim Valkür dönmüş. Adamın destesi hızlı olduğu için binayı çok hızlı çevirebiliyor. Şöyle bir kasırga. Balonu da atacağım. Yeniden döndü bomba kulesi biliyorum ama darlamamız lazım, yoksa buradan bir şey çıkaramayız. Kasırgasını da attı. İskeletler atar mı? Madenci attı. Şöyle bir o ölürse kule ışından şöyle bir cellatı değerlendireceğim orada. Kuleye vurur çünkü oradan. Tamam, çok iyi. Bir daha. Çok iyi. Şöyle hemen hızlı bir oduncu balon yapacağım. Kasırgayı da atacağım. Şöyle çekmek için onları bu tarafa. Oduncunu en azından orada şu çarpayım ki hemen kuleye gitsin. Git bir tane vur. Lan. Yok, bizim kartlar bugün gerçekten oyunu vermek için uğraşıyorlar da. Onlara rağmen kazanacağım. Şöyle hemen hızlıca bir top. Şöyle bir kasırga. Şöyle bir çarpma. Şöyle bir daha cellat bırakalım. Şöyle bir top. Şöyle bir de kasırga, iyi oyuncu diyelim. Gerçekten adamlar, yani adam bizim kartlar sayesinde direndi. Evet, bir sonrakimiz Janji. Umarım bu sefer kartlar en azından çabası karşı kuleye olur, yani bizden yana olur. Rakipten yana olmaz. Şöyle biz arkadan cellat atalım. Adam tomruk attı destesi dönsün diye. Şöyle bir atacağım. Kuleyi açıyor ana kuleyi. Tamam, güzel. Cellat'ı desteklemeyeceğim. Şu an bekleyeceğim. Felaket kulesi var. Bu biraz sıkıntı galiba, şey oynuyor bu. Prenses, Valkürlü, fıçılı bir deste var. Klasik. Şu sağ arkadan bir oduncu atalım. Prenses gelebilir sağdan da. Atmadı şimdilik. Çarpalım şöyle ikisiyle birlikte. Sonra bir de şöyle bir balon atalım. Elinde kartı şu an döndü felaket kulesi ama atar mı bundan sonra? Bence atmaz. Attı. Şöyle bir silahşör atalım biz de. Fıçı gelebilir. Ana kulemizin açık olması baya büyük avantaj.
Bu haydutu zamanında kullanmamız lazım bence. Kritik nokta o olabilir. Ona vurdurmaz zaten. Ama bir tane vurdu. Helal lan sana. Evet, bu maç akları başına gelmiş bizimkilerin. Bunlar da garip. Beklediğimiz pozisyonda vurmuyor. Hiç beklemeyen anda vuruyor işte. Şimdi adam da evet, ona bir şey yapmayacağım. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bir de arkasına bu haydut deneyeceğim. Ya büyük ihtimalle felaket kulesini çıkarmayacak zaten ama Goblin çetesi var. Tamam, çok iyi. Onları hızlı kesmeniz lazım. Işınlan ama sen onu dojlaman lazım. Tamam, çok iyi. Özellik basmayacağım bir daha ya. Kuleyi aldık gibi zaten. Tamam, çok iyi. Onu da var ya, bu, bu karakter fena bir şey bu. Şöyle ortadan bir top basacağım. Genel bir savunma için hem elimiz dönsün, iksir boşa gitmesin. Bu sefer bir de çarpacağım vurmasın diye. Tamam, çok güzel. Şöyle sağ arkadan da bir cellat bırakalım. Bu sefer ani şey bir atak yapamıyor. Çünkü hani fıçı olduğu için bizim için iyi barzo bir atak olmuyor. Onu şöyle kes, çekip hızlıca keseceğim. Sonra bizim başımıza bela çıkarmasın. Sonra şu ortadan bir oduncu balon basalım. Prensesini hiç kullanmadı. Garip. Şöyle bir çarpı atalım. Yani daha yeni kullandı. Şu ana kadar niye kullanmadı acaba? Şöyle bir kasırga atalım. Tamam, çok güzel. O bombasıyla hepsi temizlendi. At artık. Tamam, güzel. Sağdan da bir hasar verdik. Buradan zaten alması çok zor. Şöyle bir e, top bırakalım. Tamam hadi, yani bir şey atmaya bile gerek yok artık. İyi oyundu diyebiliriz. Şöyle bir de öpelim. Öpücük atalım. İyi oynadı yine de bence. Biraz antiydik adama karşı. Evet. Giant White geldi. İki eldir güzel galibiyetler alıyoruz. İyi denkler geliyor. Şöyle ana kuleyi açtıralım. Görmedi değil mi? Geç kaldık. Neyse bir şey olmaz. Oduncu evrimi dönsün hızlı. Eleman da cellat oynuyor. Şöyle sağ arkadan biz de cellatı bırakalım. Şöyle topu yetişir mi? Çok iyi. Cellat da ölseydi orada çok iyi olabilirdi ama olsun. Ya kuleye de vuracak değil mi? Neyse balon atacağım, bir deneyeceğim elinde neyi var. Bir öğrenelim başka. Cehennem ejderhası var. Alev topu var. Onu çarpmasak da iyiydi aslında ama alev topunu ona vurmadı sandım ama neyse. Bir tek iksir zararına girdik orada. Çok iksir harcadık. Ama olsun. Şu anlık sıkıntı yok.
Yine arkadan bir silah şöyle çıkalım. Bu haydut'u kullanabilir miyiz burada avantaj bir şekilde diye düşünüyorum ama bakalım. Önden atabiliriz ya abi. O da attı. Geri çekeceğim onu ya. O da geri çekti. Evet, biz böyle devam edeceğiz herhalde. Çarpmayı o da boşa attı ama. Bunu oduncuyla savunmayı deneyeceğim. Önce şöyle bir top atıp onu keselim. Sonra şu arkaya oduncu atalım. Tamam, güzel. Adamda da bu, bu haydut olması bir tık sıkıntı. Evrimci oduncuyu falan kitlersek iyi hasar veririz de bakalım. Balona karşı alev topu olması sıkıntı cehennem ejderhasıyla ama bakacağız. Şöyle arkadan bir cellat bırakalım. Alev topunu atmayacak tabii ki de. Şöyle bir buz haydut bırakalım. Genelde karşı rakibe taşıyorum oyunu ama aslında biraz sakin olup savunma yaparsak şöyle bir kasırga çok iyi gidebilir. Çok iyi. Hatta onu da bir geri çekelim diyecektim ama bu özellik boşa gitti galiba. Şöyle bir slasher. O onu da vurdu, çok iyi oldu. Cellat. Oduncuyu mecbur çıkardım elimden, yoksa vuracaktı. Şöyle bir balon. Alev topu gelir büyük ihtimalle ama. Tam kuleye kilitlenir mi o? Çarpma atmayacağım. bir, iki, tam çok güzel. Oduncu iyi vurdu orada. Tam oduncu evrimini kilitleyebildik. Bu güzel. Binici gelir mi acaba? Yoksa arkadan mı çıkacak? Şöyle biz arkadan bu sayfa çıkalım. İyi hasar verdik. Bunu iyi savunursak eğer. Bir de silahşör atalım arkadan. Şöyle ortadan bir top. Oduncunun yetişmesi lazım. Sen de ben de biz de çekelim. Tamam, çok iyi. Orada bu haydut gerekeni yapar. Çok iyi işte bu kızım. Aferin sana. İyi oyuncu diyebiliriz. Adam bıraktı zaten herhalde. Adam da iyi oynadı. Bu son anda bu haydut ve oduncu evrimi kitlememiz bizi oyunu aldırdı. Ve Diddy Kong geldi. Los Angeles yedi. Güzel. Aşçı birliği oynuyor. Kule birliği olarak. Tesla'yı bıraktı. Güzel. Şöyle bize bu haydut bırakalım. Yani yapacak bir şey yok. Dev iskelet. Aman ne güzel. Yani çok antilinden değil ama dev iskeletlere karşı pek oynamayı sevmiyorum. Şöyle bir top bırakalım arkadan.
Kıvılcım. Çarpmamız var ama iyi kullanmamız lazım. Yoksa o içimizden geçer. Şöyle çarpma oduncu yapalım oraya. Hemen hızlıca oduncu kessin. Tamam, çok iyi. Tamam, minyon sürüsünü de orada keseriz. Tamam, cellat atacağım. Kasırga atmayacağım. Cellatla hem savunalım hem desteğimiz dönsün. Hem de onu iksir harcatırız da Tesla atabilir büyük ihtimalle. Dev iskelet atarsa sıkıntı bir tık ama. Tamam, Tesla elinden çıkardı, güzel. Minyon sürüsünü de çıkardı elinde. Aslan balonu kullanabiliriz şu an ama. Bu haydut balon yapsak mı? Şu bu haydutu hafif önden bırakalım. Dev iskelet atar büyük ihtimal arkadan. Tamam, bu haydut hafif öne geçsin. Hemen şöyle bir balon. Tesla ve minyon sürüsü yok elinde. Şu onu biraz geri çekeceğim. Balona kilitlensin diye ana kule. Tamam, bir daha çekelim bunu. Adam ya ağır bir hata hazırlanıyor ya da oyunu mu bıraktı, ne yaptı derken attı. Tamam, dev iskeleti kestik sayılır. Şöyle kasırga atacağım buraya. Şöyle hemen bir çarpma. Ama o vuracak. Hatta kuleye alır. Bravo diyelim, adam iyi oynadı orada. Bir şey atmayacağım daha fazla yani, oraya zaten aldı. Hatta ana kuleye de vursun. Şöyle arkadan silahşör atacağım. Tamam, sen de bokunu çıkarma istersen. Şöyle arkadan bir buz haydut. İki taraflı. Okunu attı, güzel. Minyon sürüsü var bu sefer. Soldan şu oduncu balonu basacağım. Kasırga atarım minyon sürüsü atarsa. Atmadı. Şöyle bir ortadan top atalım. Yani büyük ihtimalle kıvılcım evet gelecek. Şöyle bir cellat atalım arkaya. Sonra şuraya bir çarpalım. Tamam, çok iyi savunduk. Oduncu koş o kuleye kadar git oğlum hadi. Ee, şöyle bir buz haydut. Sonra şunu biraz arkaya çekelim şöyle. Oradan ışından kuleye. Çok iyi. Sonra onu geri çekelim. Lan kuleye ışından sonra o bir tane iskelet var ya bizi bitirdi. Onu orada hızlı kesersek var ya çok iyi olur kıvılcımı. Çok iyi. Şöyle hemen bir balon. Minyon sürüsü atacak biliyorum ama kuleye bomba hasar versek bile yeter. Atmadı. Minyon sürüsünü kullanmamakta ısrarcı derken attı. Şöyle bir cellat. Fıçı gelmez herhalde buradan sonra.
Tamam, şu an biraz sakin oynayabiliriz. Üstünlüğümüz var. Şöyle bir ortadan bir top bırakalım. Şu arkadan bir oduncu. Çarpmayı onu atmayacağım. Tamam, bence çok gereksiz ve saçma bir hamleydi. Şöyle silahşörü atacağım. Hmm. Bu haydut. Ona çarpma yetişir mi? Yetişti. Tamam, ana kuleye bir şey, hiçbir şey olmaz oradan. Şöyle bir de ortadan hemen e, adını size getireyim. Balon. Minyon sürüsü geleceğini biliyordum. Cellat hızlı atmaya çalıştım ama tamam, çok güzel. İyi oyuncu diyebiliriz. Çok iyi oynadık. Adam bir şey atmadı. Emoji atacaktım ama tepki vermedi. Neyse. Ve evet, sonraki muz bulduk. Tori. Güzel flamaymış. Veya flamalarında bir de Pekka var. Pekka'yı biraz savunuruz diye düşünüyorum ama Barzoğlu'na bağlı derken evet, adam arkadan direkt attı Pekka'yı. Biz de cellat atalım. Evrimin çok dönmesi yani Pekka için önemli değil ama olsun. Belki başka bir şey vardı. Topu bırakacağım. Okçu kraliçe. O sıkıntı beyli var. Şöyle soldan bir slasher atalım. Büyüsü varsa diye. Özellik basacaktır büyük ihtimalle. O yüzden şöyle bir oduncuyu bırakalım. Yıldırımı varmış ve tuttu. Yani bir de soldan attım bilerek büyüsü vardır diye de okçu kraliçe kilitlendi. Bu çok kötü oldu. O kuleyi verdik büyük ihtimalle. Adam tek atakta aldı. Yıldırımın olduğunu bilmiyorduk. Neyse olsun. Yine Pekka'yı atarsa dedim Valkyrie attı. Şöyle bu haydut atalım. Tamam. Adam neye güvenerek böyle oynadı bilmiyorum ama şöyle bir balon. Kasırga veya çarpma lazım olabilir. Şöyle bir çarpma hemen. Işınlansın, şöyle bir özellik daha basalım. Tamam, bu kuleyi de biz aldık. Tamam, çok iyi. Balon bir iki tane vurursa orada çok iyi olur da. iki istemek abartma olur, evet. Olsun, iyi vurduk. Yani aman özellik bas bir de istersen. İşte böyle saçma sapan hamleler. Yani ezik olduğunu daha ne kadar gösterebilir ortadan okçu kraliçe basıp özellik basmak. Neyse, şu arkadan bir slasher atalım. Yıldırımı bu sefer savunmada da kullanabilir oduncu balon atarsak ama bakalım. Büyük ihtimal Pekka'ya atar diye düşünüyorum ama nereden atarsa tersten bir oduncu balon basacağım ben de. Buna karşılık öyle oynanır. Evet, direkt yıldırım attı. Biz oduncu balonu direkt basalım, hiç düşünmeye gerek yok. Yani havaya direkt savunması yok mu acaba? Dart Goblin'i vardı gerçi, doğru. Neyse, bu bir tane vurdu, iyiyiz. Ona bir şey atmayacağım. Şu sadece hafif, evet. Adamın galiba tek şeyi bu yani. Bir, bir kule aldıktan sonra ortadan prenses basmak. Pekka atar ona bu arada diye düşünüyorum ama olsun. Tamam, soldan bir slasher atalım.
Şöyle bir oduncu atalım. Onu çarpacağım. Sonra bir de evrimli cellat. Büyük ihtimalle savunduk oraya. Başka bir şey gerek yok gibi ya. Adam her bulduğu fırsatta e, yıldırım atıyor. Biz de bu sefer bu saatte ben atacağım. Bakalım nasıl oluyormuş. Şöyle bir de özellik. Onu hemen kessin. Tamam, çok iyi. Özelliği de boşa gitti. Şöyle sağdan bir balon atacağım. Onu da çekeceğim şöyle bir. Evet, çok kötü çektim. Şu an neredeyse maçı vermeye hak ettim yani. Oğlum nereye gidiyorsun? Ben onu sol tarafla attım sandım var ya. Gerçekten şu adamı böyle yenilirsek yani. Ay, gerçekten çok saçma oynadık. Sonda verdik maçı yani. Şu adama yenildik. İnanılır gibi değil ama şu adama yenildik. Gerçekten sonda oduncuyu yana bıraktığımı hiç fark etmedim. Elim kaymış. Çok saçma. Bir eli verdik. Evet, daha maçı düşüneceğim diye şu an bir error verdi benim ama neyse. Zaten her maçı biz kötü başlıyoruz ama dur bakalım. Şöyle bir de balon atacağım. Bunu çarpalım. Felaket kulesi de varmış. Onu hızlı kesersek biz yine de o kuleyi alırız bu arada. Tamam, çok iyi. Teşekkürler diyelim. Şöyle bir de oduncu atalım. Başka bir şey atar mı oraya? Tamam, iyi vurduk. Bayağı iyi vurduk. Şöyle bir top atalım. <laughs> İyi deneme. Şöyle sol arkadan bir silahşör bırakalım. Ee, şöyle bir cellatı bırakalım. Sürekli arkadan bir kart bırakıyoruz bakalım. Oduncu da dönsün diye. Tamam. Şöyle bir oduncu balonu deneyeceğim. Kasırga ve çarpma var elimde. Tamam, daha fazla bir şey atmayacağım oraya ya. Gerek yok. Bunun önüne binici gelecek o kesin. O yüzden şöyle bir top atacağım. Çarpalım şurayı. Güzel oynadı. Bravo diyelim. Kasırgaya atmadım orada aslında. Kasırgaya atsam olabilirdi ama şu arkadan bir silahşör.
Şöyle bir şeyle onları çekelim. Bence bir çift taraflı atak yaptık gibi ama dur bakalım. Adam bu arada sağdan da iyi vurdu yani, bir şey yapmadık diye ama. Şöyle bir hızlıca soldan da çıkalım. Mecbur bir tarafı savunacak. Tamam, iki taraflı da çok iyi vurduk bu arada derken üç tacı da aldık. İyi oyundu diyelim. Adam burada çok fazla iksir harcadı. Onun avantajıyla kazandık. Ve son maçımızı da güzel bir şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, destemiz böyleydi. Ben burada cellat evrimi ve oduncu evrimi tercih ettim. Bence en mantıklısı. Desteği beğendiyseniz kopyalayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.